Ama ben de Bra'nın favori olduğunu düşünüyorum.
Ya Bra şu anda daha formda bir görüntü veriyor. Ama aslında yani Black Espor'un da hiç fena bir takım olmadığını söylemekte fayda var.
Team match, let's go.
Ben açıkçası %50-50 görüyorum.
Bakalım, yayıldı takımlar pozisyon olarak. Kane en arkada. Tospik en öne gitti. Bombayı çekti Tospik. Rebellion'a doğru attı. Olmadı. Bomba dışarı. Roxy'yi gördük. Şimdi Nax bir bomba attı. Bombaya bombayla karşılık geldi. Sürede biter.
Skorda biter. Net skorda biter.
Sürede biter.
Net skorda biter.
Sürede biter. Var mısın iddiasına?
Varım.
Nesine lan?
Kahvesine.
Okey.
Soğuk.
Soğuk mu? Eylül geldi. Ben sıcak içerim.
Tamam.
Tamam kardeşim, sen soğuk iç, ben sıcak içeceğim.
Tamam, anlaştık.
Allah Allah. 5-5,5 dakikada biter bu.
Tamam, ben de işte
Ulan aynı şey diyorum ben.
skorda biter. Sürede bitmesi demek, sürenin bitmesi demek değil mi?
Hayır. Hayır. 5-5,5 dakika civarında biter.
Ha. Ben de öyle düşünüyorum.
Evet. Çünkü hızlı başladı.
Hızlı başladı maç. Bir anda aynı fikirdeymişiz ama anlaşamıyormuş.
İddiaya giriyorduk az kaldı aynı şeyde.
<laughs> İki tarafta ben kazandım, ben kazandım.
Bir rezillik oluyordu. Belki yargıç da girebiliriz. Yargıç ne de biter? Yargıç da el kol hareketleri yapıyor ama ne dediğini anlamıyorum.
Skorda diyor. Şimdi skorda biter demek bizimle aynı şey demek herhalde.
Herhalde aynı demek.
<laughs> 8-3 oldu bu arada. Bra Espor'un üstünlüğü var.
Ben diyorum abiciğim. Biz yani bak, yargıçın söylediği şey çok doğru. Tospik TDM demektir. 5 skor almış adam şu anda. 9 skorun 5'ini almış kafadan.
Efsanevi TDM oyuncusu diyebilir miyiz Tospik'e?
Çok, çok iyi oynuyor.
6'yı buldu.
Tospik 7.
7'yi de buldu Tospik. Durdurulamıyor.
Ya Tospik şu anda 7-4 önde. Yani burayı geçtim.
<laughs>
Tospik şu anda 7-4 önde. Tospik 10 falan oldu. Olmamış, atıyorum. Kırcalı 6 oldu.
Kırcalı da bu arada çok yakın mesafede iyi bir oyuncu.
Aynen öyle.
Kane ekranlardaki isim, yani farkın bu kadar hızlı açıldığı bir TDM mücadelesi bu PMPL'de oynanmamıştı diye hatırlıyorum.
Oynanmadı. Kör Cerrah yerde. Nax yaklaşmaya çalışıyor. Black. Tospik de yerde. Arka arkaya gelen bu iki skor bir nebze yakınlaştırma yaptı ama hala çok iyi. Çok iyi. Kırcalı'yı müthiş indirdi orada Rebellion. 19-12. Yine de kontrolü elde tutan taraf Bra. Yalnız fark biraz azaldı.
6'ya kadar düştü fark.
Yani ikişer ikişer gidiyor burada Black.
Rebellion orada çok katkı verdi. Gerçekten 6 skoru var Rebellion'ın. Nox ve Rebellion ciddi yük çektiler. Fark 3'e indi.
Fark 3'e indi. Şimdi Nax ileriye doğru mermileri gönderecek. Kör Cerrah geldi orada, skor puanlarını topladı. 24-18 farkı 6'da tutmayı başaran bir Bra Espor var. Rax yakın mesafede Kırcalı 9 skor puanına kadar ulaştı bu arada. Oyunu hızlı başlamıştı Tospik ama sonrasında Kırcalı'dan ve takım arkadaşlarından da çok güzel destek geldi ona. Şimdi el bombası gönderildikten sonra Groza'sıyla yakın mesafeye koştu Tospik. 28-18 fark yeniden 10. Yani süreyle bitmesi imkansız artık tabii.
Yok yok, ne süresi kardeşim? Ne süresi? Ne süresi?
Bitiyor yani.
Maç bitti zaten. Ne süresi? 33-19 oldu. 3'e kadar indirmişti farkı Black ama TDM'in gerçekten doğasında bir anda açılım var.
Doğasında var bu.
Tospik de 12 oldu. Tospik 12 oldu. 13 oldu.
13 oldu. Efsane bir TDM mücadelesi geçiriyor Bra Espor. Son 3 skor puanları.
7-23. Bitiriyorlar. Bitiriyorlar. Buradan dönüş olmaz. Buradan dönüş olmaz. Yani 5 dakikada bitecek. Tospik yerde, Kör Cerrah yerde, arka arkaya bir iki puan. Buradan dönüş olmaz dedim. 37-23'ten 37-27 oldu. Ama önce Kane Knox'ı indirdi. Sonrasında Tospik Cillian'ı indirdi. Bra galibiyete gidiyor.
40.
Yaklaşık 15 skor çekti tek başına Tospik.
Yani mükemmel bir performans gösterdi Bra Espor bu TDM mücadelesinde. Tebrik ediyorum onları. Adını bir üst sıraya yazdırdılar. Futu Espor'un rakibi oldular. Yani bazen biz takımların defansa çekildiğini de görüyoruz. Bra Espor gerçekten çok agresif bir oyunla sürekli olarak oyunu rakip yarı sahaya itti ve başarılı oldu.